Merhaba, bugün ıspanak çorbası yapacağım. Tarifimi veriyorum. Önce ıspanaklarımı şu şekilde yıkadım. Bunları ince ince doğrayacağım. Başlıyorum. Ispanakların en küçük yapraklarını kullandım. Saplarını da ayıkladım. Çorbada sadece bu kısımları daha iyi oluyor. Evet, doğramamı bitirdim. Evet. Ocağımın altını yakıyorum. Şöyle zeytinyağı gezdiriyorum. Zeytinyağıma şöyle ıspanaklarımı koyuyorum. Çok az kavuruyorum. Ispanaklar kavruluyor ocakta. Şimdi içerisine koyacağım diğer malzemeleri böyle küçük kapta karıştırıyorum. Biraz sonra onları da ekleyeceğim üzerine. Şöyle 1,5 su bardağı yoğurt koyuyorum. Bu yumurtanın sarısını biraz sonra ekleyeceğim. Göstereceğim eklenirken. 2,5 yemek kaşığı tam buğday unu kullandım ben. Siz normal un da kullanabilirsiniz. Un ve yoğurdu karıştırıyorum. Ve içerisine su koyuyorum. Normal oda sıcaklığında su. Şu bardakları da şöyle durulamış olayım. Evet. Bunu hazırladım böyle. Ispanaklarım kavrulduktan sonra üzerine ilave edeceğim. Ispanaklar kavrulurken içerisine tel şehriye koyacağım. Şöyle. Şöyle bakayım. Evet, 3 yemek kaşığı da şehriye koydum. Biraz daha kavrulacak. Evet, kavruldular. Şimdi bu ekliyorum diğer malzemeleri. Şöyle karıştırarak.
Biraz daha su ekleyeceğim. Evet. Şimdi kaynayana kadar bekliyoruz. Evet, çorbam şöyle bakıyorum, kaynamaya yakın. Şimdi yumurta sarısını ekleyeceğim. Eklemeden önce yumurta sarısını direkt koyarsınız, yumurta pişer. O yüzden önce alıştıra alıştıra dökmem gerekiyor. Şöyle bir kaşık koyuyorum ve çırpma teliyle çırpıyorum. Şimdi biraz daha ekliyorum sudan. Çırpmaya devam ediyorum. Evet. Bunu şimdi içerisine gezdiriyorum. Evet, bu şekilde biraz daha kaynamaya bırakıyorum. Evet, çorba gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor. Böyle yoğurtlu çorbalarda tuzu en son koyun ki kesilmesin çorbanız. Şu kaynadıktan sonra eklemek gerekiyor tuzu. Şimdi tuzumu ekliyorum. Şöyle 3 çay kaşığı koydum yaklaşık. Evet, çorba hazır. Bir taşım daha kaynadıktan sonra altı kısık da böyle biraz daha kaynasın. Sonra kapatabiliriz altını. Ispanak çorbam servise hazır. Herkese afiyet olsun.